Taş. Geliyor. Gelecek, gelecek, daha gelecek, dikkat edin. Gelecek, taş. Hareket etmeyin, evet. Evet, evet. Evet. Nihat biraz yürü, biraz yürü, bu tarafa geliyor. Biraz yürü, hem kontrol, evet. Evet, evet, gel, kontrollü gelsin. Nihat bir adım daha abim, bir adım daha. Yavuz var, Yavuz var, o tarafa var. Daha yok, öbür taraftan geliyor, sol taraftan. Var, var Nihat var. Tamam, sakinleri de sol taraftan geliyor. Sağa kayın arkadaşlar.